Aa!
Aa, kırmızı yaptım kesin. Ne oluyor?
Allah'ım. Biz bu oyuna neden girdik? Aa! Aa! Araba gitti.
Araba gitti, evet.
<laughs>
Aramıyorum. Öyle. Ara.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber markete gidiyoruz. Hemen girelim o zaman. Hop. Anam. Merhaba. Ben
Ha, sen. Sen.
ve ben
Sen.
ben
Doğru. Sen kimsin lan? Sen.
ben Sarpaga'yım. Ben Sarpaga'yım.
Ben senin lan.
Abi.
Olur.
Abi ben fakirim abi. Abi bana şu içeceği versene abi abi. Alkol içeyim.
Al abicim.
<laughs> Aynen içeceği döktün. Lan! Lan! İçeceği döküldün. Ne?
Ya, ya bak kapı mı?
Neyse bugün ne yapıyoruz?
Evet. Oyun oynuyoruz da ben gidiyorum.
Ya bu ne, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Lan ben ne? Aa, ben gelemiyorum. Aha ben geldim. Tamam. İşte bu.
Gidemiyorum.
Başlıyoruz.
Devam diye bir oyuna gidiyoruz.
Başlıyoruz. Oyun diye oyuna giriyoruz, evet. Mükemmel.
What the hell?
Merhaba.
Bu ne lan? O da mükemmel bir şey.
O ne? O ne? O ne?
Çabuk bak. Bak.
Uç. Ne? Uy, Minecraft oynayan köpek. <laughs> Elmas sığır olmuş.
Bak bunu yıkasam ne olur?
Yıkama yok ki önde.
Hadi be.
Neyse hadi başlayalım.
Lan, lan. Niye burada turşu şeyi var?
Ne?
Turşu sabunu var.
Bu ne işi var lan bunun? Oğlum benim F tuşum çalışmıyor. Alamıyorum ha. Çalıştı.
Oo, sünger lan. Ne süngeri gibi.
Neyse hadi kapıyı nasıl açıyor? Kafa mı atacağız?
Kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor.
Kapı. Nasıl?
Açılmıyor.
Lan! O nedir lan?
Heh.
Lan nasıl açılıyor?
Aa buldum.
Aa, tamam ben de buldum.
Üstüne basılı tutuyoruz.
Evet burada bir arabamız var. Mükemmel bir arabaya.
Bunu seni aha.
Bu ne? Kapı. İlk defa kapı görüyorum.
Bunu kafana tutuyorsun. Gel lan buraya.
Bu kapıyı belki arabaya takacağız, gel.
Yok benim aynen. Bak bunu böyle takacaksın, bak izle. Bak böyle.
Ama ben göremiyorum. Benim boyum çok küçük.
Ne lan?
Ne yaptım lan? <laughs>
Evet.
Yukarıdaki tatlıyı kıracağım.
Onu kırdım. Allah be. Neyse.
Evet. Ne yapıyorsun? Bak ben. Gel hadi savaşalım. Kapı savaşları. Oo.
Bu da kapı savaşları mı?
Evet.
Yapı kapışması, kapı yapışması.
O ben o araba.
Diyeceğim.
Arabamda çok seviyorum tüpümü tüp. <laughs> Şarkıyı da
Ne öyle ne yapacağım?
şarkıyı da bilmiyorum ki. Açarım ki.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Ben sizde bir şey sesler geliyor bu arada.
Aa!
Gelsene. Bu
<laughs> Motor oldum. Motor oldum. Motor pop.
bir çektim götürüyorum. Bak izle.
Motor pop.
Bak beni izle. O da motoru götürüyor.
Araba giderken motoru. Bom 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 bom.
Ne ben.
<laughs> Evet, merhaba merhaba. Bu ne?
Abi Sünger Bob. Sünger Bob.
Sünger Sünger Bob. Sünger Bob.
Ben sana temizim, gel gel.
Bu tuş ne işe yarıyor lan?
Sünger Bob.
Oha, ben nasıl yaptım bunu?
Nasıl değil mi?
Bir dakika bir dakika, benim tuş. Aa, benim oyunum bozuldu. Lan! Evet, he, tamam.
Allah be. Yıkan lan. O nasıl yıkanıyor bu arada?
Bu tuş Q'la alıyormuş, tamam.
Aga be.
Q'la alıyor bu.
Nasıl yıkanabilseydim o?
Bekle.
Arabayı niye yıkanıyor?
Bum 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 bum.
Abi, bu lastik oluyor mu arabaya?
Abi olur tabii ya, bak her lastik olur. <laughs> Ama büyük araba olur.
Yok.
Uy! Tamam tamam, sakin olalım.
Arabayı yani amacımız arabayı tamir etmek anladığım kadarıyla.
Evet, amacımız öyle çünkü araba kirli. Ve bize eşyalar vermişler.
Bak.
Uy, don't.
Bu soruyu silebiliyor musun? Ben silemedim.
Bekle bekle. Tekerlek dönüyor mu? Tekerlek dönüyor mu?
Hayır. Arabayı sildim.
Nasıl sildin lan? O kadar hızlı.
Benzin var he.
Oha.
Lazım olacak benzin ha.
Tamam ama benzin önce motoru koyalım. Gel motor.
Bak burada şey vermiş. O kapı var.
Aşağı!
Ya.
Burası çöptü bu arada. Çöpe atıldık. Çöp olduk artık. <laughs>
Mükemmel bir fotoğraf buldum bak. Acil bak.
<laughs> O ne lan? Kedi man face olmuş.
Bu ne?
Kapı. <laughs> Aa bu ne?
Aa, buradan
Elma. Yerim.
bir şey alıyoruz da. Bu ne lan?
Yam yam yam.
Arabanın bir yeri mi bu?
Neredesin?
Alt kattayım. Geldim. Bu arabanın bir yeri mi?
Ne? Ne?
Bekle. Bekle sen şu anda.
Bu ne lan? Yok değil çünkü alınmıyor.
Hayır ya, burada bir şey var.
Ama kapıların rengi sarı. Ama o kırmızı.
Abi biraz başka bir yerde bu.
Neyse ben motoru alayım. Hop şuradan.
Neyse.
O oranın değil lan, bu ne? Bu ne lan? Neyse. Şey lazım, soğutucu.
Burada arabanın feneri bu.
Ha, soğut.
Yine feneri.
Feneri değil o. Flash mı? <laughs> Ya beni de unutturdu. Şeydi.
Bu tekerlek içine attın.
Ne?
Tekerleği içine sokmuşsun.
Pff, tekerlek motor olmuş. <laughs> Nasıl başardık onu ya?
Ya.
Çıkmıyor. Bir dakika bir dakika. Araba.
Belki motoru koyarsan çıkar.
Ha, çık lan. Çık. <laughs> Ya nasıl başardık bunu? Heh, çık lan.
Ya.
Tut şunu. Benim kolum çok uzar.
Arabayı ittir. Arabayı ittir. Arabayı ittir.
Arabayı arkadan ittirir misin? Ha, çıktı hadi.
Ne yapsa?
Hadi çıkıyor. Yere yattı. Arabayı bekle bekle.
Arabayı ittirmesi lazım.
Bekle, arabayı çalıştıralım, o motora, o direksiyon altında kalır arabanın. Bak ya, gel gel. Bir şey yapma, bir şey yapma, sakın bir şey yapma.
Ama
Gel bak. Kat. Oğlum bu nasıl direksiyon ya? Direksiyon diyorum.
abi.
Bu nasıl şey, tekerlek. Dur bir şey yapma, bir şey yapma.
Yok, altından alıyorum onu.
Hayır altında kalmayacak. Altında kalıyor. Biz arabayı çalıştırdığımızda zaten geri çıkacak altından geri geri gittiğimizde.
Arabayı yapacağız da lastik yok. Şurada bir lastik mi?
Lastik var.
Şurada lastik yok.
Arkada bir sürü lastik var. Git bak.
Ya zaten şey yaptık. Onu da koy.
Bak bulduk. Hop şuradan alalım. Tamam aldık.
Tamam.
Şimdi motoru buraya koyalım.
Şimdi bagaj kaldı.
Bak.
Bagaj kaldı, bir de benzin kaldı.
Hop bir de şey kaldı. Kabut. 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 <laughs> Lan.
Kapı kaldı.
Hop.
Şunu açsana. Gel şunu aç be. Açamıyorum ben.
Ne?
Şu şeyin kapağını benzin görmüştüm burada. Onu takacağım.
Sen benzin takabilir misin?
Evet.
Sen pompacı mısın? <laughs> Hop. Bunu takabilir miyim? Taktım. Izgara nerede?
Şöyle.
Izgara, ızgara, ızgara burada.
Arabayı tuttum yanlış.
Bunu da alalım. Diğer far nerede? Diğer far işte far.
Evet.
Heh, burada. Burada. Burada diyor.
Bu benzin uçuyor, benzin uçuyor, benzin uçuyor.
Uy, dondu. Hop, bunu da takalım. İşte bu motorumuz hazır. Şimdi arabanın kaputunu bulacağız. Al. Bak. Bunu al. Bu araba
Ha, bu arkadaşız ki buna.
arabanın bagajını doldur bu arada, eşyaları koy. Ben buradan eşyaları ben getiririm şimdi.
Tamam.
Dur, motor şeyini buldum. Motoru buraya koyuyoruz.
Bak, bu diyor. Dolmuyor.
Bakayım.
Çeksene.
Ver. Bir dakika, ben doldururum.
Az önce koydu.
Basılı tutacaksın, basıl. Abone olun bir de.
Ha.
Dün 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 dün.
Bakayım tamam.
Hadi lan.
Abi bir dakika. Bu spoiler olur mu?
Ne?
Bu spoiler olur mu? Aa.
O ne?
Ondan spoiler yapar mıyız?
Bilmem. <laughs> Bence hayır, olmaz yani.
Evet.
Ne yaptın lan? Heh.
Şey de spoiler koyacaktım ben de. Uçacaktık böyle.
Neyse şuradan bak, yemek koyalım. Yemeği yedim ama.
Bu ne?
Neyse bak. Şimdi bagajı gel, sen aç mısın?
Bir şey uçuyor.
Sen aç mısın?
Yani açayım evet.
Yukarıdaki hamburgeri yes.
Ben makineleri kuralım.
<laughs> Ne?
Bir şey buldum.
Gel gel. Gel, sana bir şey vereceğim.
Ne?
Ben burayı biliyorum. Arkaya gel, evin arkasına gel.
Ne biliyorum.
Gel, burada bir yeni bir arabamız var.
Aa, bayağı açtık ama. Bize bana kabul etti.
Gel. Gel bak burada, burayı aç. Aç aç. A, a. Heh, merhaba merhaba. O ne? Tamam, merhaba. <laughs> Hayır, düştüm mü ya? Aa gel buradan çık.
Aldım.
Ne oldu lan? Dur ben sana hamburgeri atayım buradan. Hop. Çaktırmayın aslında ben yiyeceğim. <laughs> Şaka şaka.
Aldım.
Al. Attım aşağı al.
Nerede?
Gel burada.
Hamburger. Nom nom nom.
Hop. Abi gece oluyor. Biz daha arabayı yapamadık. Gece oluyor ya. Daha arabanı...
Arabayı yap, arabayı yap, arabayı yap.
Gel hadi arabanın kapısını takacağız.
Ya bunu daha doldurmamışız. 60 litre 9 litre olmuş.
Abi hayır 9 litre yeter.
Doldur.
Daha dolduramıyoruz zaten. Benzin bitti.
Aa. Benzin bitti mi içindeki hepsi?
Hı.
E bunun bagajı yok.
Bagajını al. Bagajı burada.
Bak.
Ama dur önce içini dolduracağız. Şu kutuyu alalım. Bir de o köpek Minecraft şey fotoğrafını da getir. Bir de o komik kedi komik
Yok ya. Boşuna yer kaplayacak.
ne?
Onlar büyük ya, boşuna yer kaplar. Bence süngür alalım.
Tamam.
Arabamız kirlenebilir.
Mantıklı. Tamam onu al. Arabanın diğer kapısını da getireyim ben.
Tamam.
Şuradan. Hop. Lan çık. Allah'ım biz de hala yola çıkamadık.
Yedek bir tane şey almamız lazım bence, lastik.
Hop.
Ama sığmayacak ki.
Abi. Heh, çıktı. Geldi. Direksiyona gerek şeye gerek yok ya.
Bekle.
Bak şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var mı ya? Şöyle bir şey var mı?
Bence televizyon gerek yok ya. Televizyona gerek yok.
Televizyon tamam onu at.
Çok yer kaplıyor.
Tamam.
Bakın.
Bak bunu buraya koyabiliriz.
Tamam mı? Düşebilir.
Düşmez. Böyle burada bir şey var.
Dursun o zaman şöyle koyalım. Tamam.
Tamam şimdi başka telsiz ne?
Abi düşüyor bu arada. Bu düşüyor. Bu düşüyor.
Tamam zaten gerek yok ki ona. Yenile ne oluyor lan? He, hareket ediyor şey.
Ben dokundum hiç.
Neyse tamam.
İçine koy.
Şimdi
Neyse. Lastik o zaman düşecek mi?
arabayı kimsin? Arabayı sürmek ister misin?
Gel gel gel.
Bekle geliyorum. Hop bekle yanlış kapıyı açtım lan. Ve tamam. Şimdi evet çalıştır arabayı. R şey.
Gidiyorum. E, hocam.
Oğlum arabayı çalıştır önce.
El frenini indir.
Lan.
El frenini indir.
İndiremiyorum.
Hayır bakacaksın. Ne oldu lan? He. <laughs>
Ya. Ya bu kapıyı çalışmıyor.
Ne? Allah'ım gel ben senin için indirdim. Hadi ben indirdim el frenini, hadi gel. <laughs>
Ay ya. Bekle. Ya, arabayı sür. Sen sürsene arabayı. Bak boşuna benzin gidiyor.
Neden? Ne oluyor?
Boşuna benzin gidiyor.
Ne oldu ki?
Sen sür, sen sür.
He tamam ben süreyim.
<laughs>
<laughs>
Bekle bekle. Ya. Sen nasıl biniyorsun acaba? <laughs> Ya.
Hadi gece oldu gece.
Ne oluyor? Şunu yerleştir.
<laughs>
Bir şu kapıyı nasıl açabilirim?
Bak kapıyı ben senin için. Tamam bin şimdi.
Tamam.
Tamam ben senin için kapatayım.
Tamam.
<laughs> Tamam ben senin için oturayım. Ben senin için kapatayım. Eksik bir şey yok değil mi?
Ya arabanın bütçesi 150 Robux. Hadi gidelim.
Neyse. Çalışsana lan. Oğlum çalışsana.
Bir şey unuttuk bence arabanın.
Benzin bitmiş.
Bitmemiş.
Şaka şaka bitmemiş. Abi hiçbir şey eksik değil. Bu ne? Neyse. Bir dakika bir dakika.
Bir şey eksik.
Şuna bu ne? Aa.
Ne oldu?
Fena buldum. Bak. Bak aydınlatıyor bu.
Bir dakika.
Sende görünüyor mu?
Motorun bitmiş olabilir miyiz?
Sende görünüyor mu? Bekle.
Yok.
Motorda bir şey eksik değil. Motorun suyu da var. Ay şeyin suyu da var. Allah'ım neden çalışmıyor bu araba?
Bekle bekle. Şu bel kutuyu bir alalım. <laughs> Belki kutu bir şey vardır. Bak kutu olunca çalışırsa vallahi yuh derim.
Boş değil.
Çalışmıyor. O ne lan?
Ne şeyler.
Ha, bu fener. Hop şuraya.
O bence altındaki o. Bir daha gelsene. Bir daha dene bir.
Tamam. Sen al şu feneri.
Alır bunu.
Aa dur. Aha çalışıyor, tamam.
Altında şey vermiş, o yüzden herhalde.
Benzin gitmiyor değil mi? Tamam, benzin gitmemiş, sıkıntı yok.
Yardım etsene.
Kapıyı kapatayım.
Şey,
<laughs> Kapıyı sökerim gibi biliyorsun.
evet, açma tuşu yok.
Hop. Şu ne? Ha, bu fenermiş, tamam. Şu feneri koyalım, belki ihtiyacımız olur.
Yok ya. Tamam ya da.
Tamam. Haydi gidiyoruz.
Hadi.
Tamam. Gidemiyoruz. Ha, tamam şimdi. Gidiyoruz sonunda.
Hadi bay bay.
Gece yolculuğu. Fener nasıl yakıcı?
Bilmiyorum.
Arabanın ışığı nasıl yakınıyor?
Bilmiyorum. Tuş dene.
Deniyorum. Ama yanlış bir tuşa basıp arabadan ineceğim diye korkuyorum. Lan bassana. Benzin bitti.
Ay bekle bekle, motor bilmiyorum herhalde.
Ne oldu şu an?
Gidiyor mu?
Hayır gitmiyor.
Ben bekle şimdi. Şimdi.
Hayır gitmiyor. Heh tamam. Oyunun sesi yok ya. Motorun sesini duyamıyorum.
Nereye gidiyoruz? Kesin bir kaza yapacağız değil mi? O neydi?
Evet böyle araba.
Biz kesin kaza yapacağız.
Evet böyle bir araba oyunlarında.
Arkada kesin bir şeyler oluyor.
Hop.
Aha.
Ne oluyor? Önümü göremiyorum. Yavaşla. Önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum. Çok korkunç.
Ne oldu?
Önümü göremiyorum.
Alo.
Bekleyeceğiz sadece.
Allah.
Beklemek zorundayız. Hiçbir şey yok. Aa!
Aa, kırmızı yaptım.
Kesin. Ne oluyor?
Allah. Biz bu oyunu neden girdik? Aa! Aa! Araba gitti.
Araba gitti evet.
<laughs>
Öyle. Arabadan çıkmak
Araba gitti, ben de çıkamıyorum. Çıktım.
Arabadan çıkmak.
Araba gitti, ben de çıkamıyorum. Çıktım. No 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 no. Allah'ım ne oluyor? Aynen ben videoyu bitiriyorum çünkü burada ölebiliriz her an. <laughs> Arabaya geri binmek istiyorum. Ama önümü göremiyorum.
Ya. Arabadan inmemek en iyisi bence.
Merhaba.
Ya kafamızı falan.
Ben oturdum. Vallahi oturdum. <laughs> Merhaba.
Ya.
Korkuyorum. Bir şey olmayacak değil mi? Evet, evet, arabanın son halini görüyoruz arkadaşlar.
Bir anda şey.
Dun dun dun. Dun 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 dun. Benzin yok, benzin hala var. Dın dın dın. Dın. Allah'tan sünger almışsın, iyi düşünmüşsün. Araba kilitlendi çünkü.
Araba kilitlendi ya. Aynen.
<laughs> Allah bak.
Ya. Tek yerine tak. Adamın tekerleği gitmiş ya. <laughs> Kafamıza 5 milyon tane.
Arabayı baştan tamir ediyoruz ama
Tamam.
<laughs>
İyi almışız. Evet. Bak sünger sağlam. <laughs> Bir anda korktum.
Eşya sünger bu arada sürerken, araba sürerken bagajdan uçmuş olabilir.
<laughs> Hayır.
<laughs>
<laughs> Motoru yemedi. Bekle takma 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 şunu al.
Neyse kirli şekilde süreriz biz de.
Izgarayı alalım, ızgara yaparız.
<laughs> Izgara yaparız.
<laughs> Ya bunu niye alamıyorum? Ha.
<laughs>
Gel bakayım ızgara dur sen şurada. Bak motoru.
Ya yeter, sinirlendim ha. Hep senin yüzünden.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Şu üstüne koyacağım. O ne? Ya bunu nereye koyacağız?
Ya ben arkada onu şeye koyacağım. Onu şey onu motorun şeyine, motorun önüne koyacağım.
Koy oraya. Koy.
Dur.
Oğlum koysa motoru çıkardı.
Ben koy.
Kavga çıkartacağım. <laughs> Ver.
Ben koyarım.
Gördüm. Evet, kirli. <laughs>
Temizleyeceğiz arabamızı, merak etme. İnşallah temizleyeceğiz.
Allah'ım, bir tane daha bile yola çıkmak istemiyorum. Çıkmıyor.
Sünger nerede?
Bugün şaka. Sünger dedi ya uçtu. Sünger dedi ya uçtu. Dedim ya.
Orada. Ne alamıyorum ama.
Bu sünger ama çok kirli.
Bak. Değilmiş lan baymuş.
Ne?
Süngerimiz uçmuş.
Ne dedim? <laughs> Ne dedim? Ya arabamızın son hali.
<laughs> Aramızda bir El Fatiha okuyabilir miyim?
<laughs>
Arabanın tekerleği geriye gitmiş ya. Arabanın tek yere geliyor.
Ya ne olur. Tekerlek çarpıldı. Hadi. Koy şunu. <laughs> Tekerleğin yerini değiştir.
Yani
Tekerleğin yerini değiştir. Diğer tekerleğimiz uçmuş galiba bir yere.
ya.
Oğlum şurada yemek var. Ben yemeğe gidiyorum.
Arabayı itti.
Oo.
Hı? Gel gel, arabayı itti. Araba itti.
Araba ittirebiliyor muyuz? Oo, biz kaslı çocuklarıyız. Oğlum oy, tekerlek düz durmuş. Oy oy oy.
Gel. O, arkana bak.
Lan! <laughs> Arkadaşlar gel videoyu bitiriyoruz. Artık yeter yani çünkü benim dilim damağım kurudu. Dilim damağım kurudu derken su olarak değil. Anladım. Neyse gel videoyu bitiriyorum.
Tamam, devamı gelsin.
<laughs> Devamı gelsin. Bak şimdi abone olup ne yapsınlar?
Like atsınlar, paylaşsınlar, yorum yapsınlar.
Başka?
Yani o. Oha de.
Ama başka ne yapsınlar?
Arabamıza El Fatiha okusunlar.
Bir tane daha var.
Ne?
Sen benim videomu izlemiyor musun lan? Şaka şaka, o değil, o değil. Dur. Dünyayı patlatın diyeceğim.
Dünyayı patlatın.
Bir de arabamıza El Fatiha.
Arabamıza El Fatiha.
Sonra? Ha, sonra bay bay diyeceğim hadi ya.
Yoksa evinize bu arabadan 12 milyar tane döşerim.
Tamam mı? Bay bay diyor mu?
Abone olanları kurabiye yapıyorum.
Tamam, hadi bay bay de.
Bay bay.